Evet, e, şimdi bu program İş Yeri Psikolojisi programı diye başlıyorum ama benim için çok daha kıymetli şeyler oldu burada. Üç aylık bir vakit ayırdık. Bu süreç içerisinde birlikte olmadığımız haftalarda da e, iletişim kanallarımız vardı hep ve iletişimde kaldık. E, hep her hafta sonu bir eğitim düzenliyorum ve her hafta sonu bir eğitime gitmiş bulunuyorum. Ama işte iki gün gördüğüm insanlar oluyor. Onların sonunda da bir sıcaklık yakalayabiliyorum. Lakin burada işte öğle vakitlerimizi birlikte geçirmek, geçen ay işte bu, bu ay için piknik yaparız diye planlamak, arkasından sınavın olacağını düşünüp panikle e, aramızda ders çalışmaya çalışmak, bildiğimiz bilgileri birbirine, birbirimize aktarmaya çalışmak falan. Bunlar benim için çok daha kıymetli şeyler oldu. Ee, akademik anlamdaki kısmına da birazdan geçerim ama e, her birinizi çok e, sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Ve kişisel olarak eğer bir hatamız olduysa gerçekten özür diliyorum. Yetişebildiğimiz kadar yetişmeye çalıştık. Ee, umuyorum sizler için de aynı şekilde ilerlemiştir. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Ee, akademik olarak ise ben bu alanda ilerlemek istiyorum ee, zaten. Lisansa girerken de bu alana, bu alanda ilerlemek için girmiştim. Benim için e, bu alanda bir iş tecrübesi edinmek olsun, bu alanda akademik öncelikle bir giriş almak olsun çok farklı hissettirdi. Gerçekten mi dediğim her soruya burada bir yanıt bulabildim. Ee, o yüzden çok iyi hissederek ayrılıyorum. Gerçekten hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz, biz de gerçekten Deniz'e böyle bir programı Türkiye'ye tanıştırdığı için, meslek hayatımızda bizlere kazandırdığı için, daha önemlisi iş yerlerinde ve iş hayatında böyle bir farkındalığa vesile olduğu için çok teşekkür ederim.
Bu fırsat için ben de size teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
<laughs>